Şimdi evet arkadaşlar, yirminci soruya geldik. Tabii bu artık klasik sayılabilir mi bilmiyorum ama yani buna benzer çok fazla soru çıktı. Çok fazla dediğim yani en azından iki tane var değil mi? Ee, bu soruyu da çok rahat bir şekilde eski soruları çözmüşseniz bunu da çözebilirdiniz. Şimdi ne diyor? İçinde iki tane sıvı var diyor değil mi? Bunlar işte bir belli bir yoğunlukları var. Sarı ve mavi olan sıvıların. Ben A, A ivmesiyle sağ tarafa doğru yirmi dört metre bölü saniye karelik ivmeyle sağ tarafa doğru çekiyorum. E, ne olacak? Merkezcil kuvvet sayesinde bu sıvıların pozisyonu değişecek. Bu sıvıların pozisyonu değişecek. Öyle değil mi? E, buna bağlı olarak diyor işte çektiğinde diyor P B bölü P C basınç oranları iki ise P A bölü P C basınç oranları nedir? Yerçekimi ivmesi de ondur diyor. Şimdi hadi gelin bu soruları çözmeye çalışalım. Şimdi e, ne var? Ben şöyle kalemimi alayım. Bir yuvarlak çizelim aynı bunun gibi. Tamam. Ardından sağ tarafa doğru A ivmesiyle hızlandığında, sağ tarafa doğru A ivmesiyle hızlandığında bu mavi ağır olan, yoğunluğu ağır olan sıvı sol tarafa doğru meyledecek. Öyle değil mi? Yani şu sıvının şöyle bir şey söz konusu olmaz mı? Ne olacak daha sonra? Ne olacak daha sonra? İşte şunu kapatalım. Ben A ivmesiyle sağ tarafa doğru etki edersem, A ivmesiyle sağ tarafa doğru etki edersem, eylemsizlik ivmesi sol tarafa doğru yirmi dört metre bölü saniye kare ile etki edecek. E, aşağı doğru da ne var? Normal yerçekimi ivmemiz var. Metre bölü saniye kare. Bu ikisinin, bu ikisinin etkin değeri, yani etkin değeri beş, on iki, on üç üçgeninden yirmi altı metre bölü saniye karedir. Tabii bu yirmi altılık bir etkin ivme nedir? Bu iki sıvının ayıran yüzeye doksan derecedir. Yani benim yirmi altı var ya, metre bölü saniye kare. Çok iğrenç yazdım. Metre bölü saniye kare. Buraya doksan derecedir. Ne yapacağız? A noktası nerede kaldı hocam? Biraz renk değiştirelim. İlk durum için mavi e, yer, değerler kullanalım. Nokta nokta yapıyoruz. İşte şurası B noktası.
Şurası C noktası. Şurası da A noktası. Şimdi artık işlemi çözelim yavaş yavaş. Şuradaki açı on ile yirmi altı arasındaki açı teta olursa arkadaşlar hangi açılar teta olur? Tabii şurada şuradan şunu çıkarabilirsiniz. Burası teta ise şurası da teta'dır. Öyle değil mi? İşte burası da teta'dır. Efendim burası da teta'dır. Şimdi kırmızı kalemimizi alalım. Önemli kısım geliyor. Şimdi C'nin basıncı neresidir? C'nin basıncı neresidir? C'nin basıncı tabii ki bu yirmi altı referans sistemi, yani benim yirmi altılık ivmeme göre hesaplayacak olursak, etkin ivmeye göre hesaplayacak olursak şu yükseklik artı şu yükseklik artı ee, diğer sıvının tüm yüksekliğidir. C'nin basıncı. Aynı şekilde B'nin basıncı bu G doğrultusunda şu yükseklik artı bu sarı sıvının tüm yüksekliğidir. Sarı sıvının tüm yüksekliğidir. A'nın basıncı ise sıvı dolu kabı dik şeklinde düşünebilirsiniz. A'nın basıncı ise sadece şu yüksekliğe bağlı olarak, yani sarı sıvıdan dolayı kaynaklanan şu yüksekliğe bağlı olarak oluşan basınçtır. A noktasının basıncı. Öyle değil mi? Şimdi hadi gelin buradaki değerleri yazalım. Değerleri yazalım. Tanjant, sinüs, kosinüs bu değerler nedir? Ee, isterseniz önce sinüsleri yazalım. Ee, sinüs teta nedir? Karşı bölü hipotenüs. Ee, on iki bölü on üç. Sonra cos teta beş bölü on üç değerini alacak. Bu değerlere bağlı olarak ben bu basınç değerlerini hesaplayacağım. Hadi gelin bakalım. Önce A'nın basıncını hesaplayalım. A'nın basıncını hesaplayalım. Tabi yarıçap burada. Yarıçap R. Teta'mızın değerini biliyorum. Kosinüs teta beş bölü on üç ise şurası beş bölü on üç R ise neresi hocam? Şurası beş bölü on üç R ise yukarı kalan şu kısım sekiz bölü on üç R'dir. Onları hesaplayalım, tamam mı? Burası nedir? Burası nedir? Doğal olarak direkt kosinüs e, teta'dır orası. Kosinüs teta da kosinüs teta R'dir. Orası da beş bölü on üç R'dir.
Aynı şekilde şuradaki uzunlukta sinüs teta on iki bölü on üç R'dir. Bakın bunların uzunluğunu buldum ben yani. Bunların uzunluğunu buldum. Önce A'yı B'yi bulacağım ki aradaki iki ifadesi var ya, onları orantılayalım. P A dediğimiz nedir? Hadi yazalım. Yükseklik P A'nın basıncı sekiz bölü on üç R H D, yukarıdaki ne olsun? D bir olsun mu? Sarı sıvı. Bu da D iki olsun. H D bir G ama etkin değer. B ne olacak? B önce, önce B'yi hesaplıyoruz. B burada görüyorsunuz. Önce alttaki sıvı on iki bölü on üç R, alttaki sıvıya D iki demiştim ben. Ve G etkin. Artı ne yapıyoruz? Ee, yukarıdaki sıvının tamamı, basınç etki değerinin tamamı. O da R yüksekliğine sahip, D bir yoğunluklu ve etkin değere sahip, etkin ivmeye sahip ve böylece B'yi ifade etmiş oldum. E tabi yazmışken bir de C'yi yazalım. Artık öğrendik nasıl yazacağımızı. C dediğimiz şey yukarıdaki sıvının tamamı artı alttaki sıvı, pardon on iki bölü e, C yazıyorum, beş bölü on üç R çarpı D iki çarpı G etkin olacak. Ve tamam. Bu da tamam. E ne olacak? Benim soruda B bölü C, B bölü C'yi ben biliyorum. Hemen yazalım B bölü C'nin ne olduğunu. E, P B P C eşittir. E, tabii hepsinde R var, G etkin var. Bunların hepsini çöpe attım. B yazıyorum. D bir artı on iki bölü on üç D iki D bir artı beş bölü on üç D iki, o da eşittir iki. Mis, sağlı sollu çapraz girelim bunlara. İşte aşağıdaki D bir artı beş bölü on üç D iki eşittir iki D bir artı on bölü on üç D iki. Buradan da D bir eşittir iki bölü on üç D iki çıkıyormuş. Tamam. E bana neyi sordu şimdi? Soru. A'nın C'ye oranını sordu. E ben ne yapacağım? A'yı biliyorum ben. A'yı biliyorum. D biri biliyorum. Yaz gel. sekiz bölü on üç. R'ler taraf tarafa gitti. iki bölü on üç D iki böl aşağıdakini yazıyorum. C'yi yazıyorum. C zaten cebimde. D biri de biliyorum. iki bölü on üç D iki artı üç bölü on üç D bir. Pardon D iki. Aha da D ikiler gitti. on üçler gitti. Bir tanesi gitti tabii. Hesapladık. on altı bölü doksan bir. Aha da burada. Ve böylece arkadaşlar yirminci soruyu tamamlamış olduk.